Okul kurum koduyla giriş yapıyoruz. İlkokul kurum işlemleri diyoruz. Devamsızlık işlemleri diyoruz. Açılan sekmeden öğrenci devam durum takip işlemleri diyoruz. İşlem yapacağımız sınıfı seçiyoruz. Öğrencilerin durumlarına göre işaretlemeleri yapıyoruz. Kaydet diyoruz. Göstermek adına diğer sınıfları da hızlandırılmış şekilde dolduruyorum. Sol sekmeden okul devamsızlık girişi onay işlemlerine tıklıyoruz. Eylül ayındaki kutucuğu işaretliyoruz. Kaydet diyoruz. Yaptığımız işlemleri kontrol etmek adına devamsızlık işlemlerinden takip modülüne ve onay işlemlerine tekrar bakabilirsiniz. Kolay gelsin.